Merhabalar. Baikama sisteminin en güzel yönlerinden biri yaşamı hatırlamak, güzel anlarıyla. Fakat insan şimdi koşuşturma içinde, teknoloji dünyası içinde unuttu kendini, yaşamı unuttu. Ve bu yaşamı durdurmak için, iyi anları hatırlamak için ne yapacaksınız? Bakınız, işaretlere dikkat ediniz. Uzaktan otobüs gördünüz. Durun. Bekleyin. Bir dakikada neler yaşadınız hatırlayın. Ya da biri sizi çağırdı. Sokağın o tarafında. Durun. Ve hatırlayın. Çünkü siz akşam eve geldiğinizde onları hatırlarsınız. Unutmazsınız. Ve siz gün içi boyu ne kadar fazla bir dakikalık anlar, duruşlar çoğaldığında hayatınızın ne kadar değerli olduğunu, ne kadar farklı olduğunu anlayacaksınız. Deneyin.